Babalara selamünaleyküm. Yine 3 yıllık kapatılan YouTube'daki sayfalarım gibi en son bir tecavüze uğrayan 15 yaşındaki kızın bir görüntüsünü koymuştum. Onu da kaldırdılar. 3 yıldır hemen hemen hepiniz de biliyorsunuz ki bütün YouTube sayfalarımın hepsi kapanıyor. Bu ülkede İstanbul başta olmak üzere 3 senedir tekrarladığım şeyi bir daha söylemek istiyorum. Bu ülkede birçok ailelere para yardım bahane edilerek uyuşturucuyla tecavüzler oldu. Korkutularak fuhuşlara zorlandı. İstanbul başta olmak üzere birçok ilçesinde Ümraniye, Piliçli, Küçükköy, Gazi Mahallesi, Okmeydanı, Yeşilpınar, Arnavutköy, Habibler, birçok aile var yani Kürtlük aileler var. Buradan tüm annelere babalara da söylüyorum. Tayyip Erdoğan olacak alçak, Meral Akşener alçağı, Ekrem İmamoğlu orospu çocuğu, Kemal Kılıçdaroğlu pezevengi, Devlet Bahçeli, ondan sonra bu bütün bu iğrençlerin başında olan bu şerefsizler birçok ailelere para yardımı bahane edilerek uyuşturucuyla önce tecavüz edilip daha sonra hani fuhuşlara zorlandı, yiyeceklerin içinde tecavüzlere uğradı. Arnavutköy Kaymakam binasında bu iğrençlikler var çalışanlara. Eyüp Sultan Devlet Hastanesi'nde hemşireler, sağlık ocağındaki hemşireler, polis memurunun kız kardeşi ve buradan bunu ilk kez açıklıyorum. Ali Ağa ilçesindeki İzmir'deki adliyesinde çalışanlar, bunları da buradan 2 gün önce en son dilekçe verdim oradan. Bunu ispat etmek için sadece küçük bir plan yaptım ve bunu da buradan söyleyeceğim. Birisine kart uzatıldı, bir tanesine tecavüz oldu bile. Hani bunu da ispat etmek istiyorum. Sosyal medyada milletin çoluğunu çocuğunu kandıran Tarlabaşı travestisi Fırat Delibaş, ölüsünü kız kardeşini siktiğimini kolpacısına, Erol Koton'la birbirini siken ibneye bu böyle ailelere iğrençlik yaptırdılar. Allah şahidim. Bunları da ispat etmek istiyorum. Bu ülkeyi bu beş tane namussuz, alçak insanlar hala insanları tecavüz ettirdiği ailelerin üzerinden kullanmak isteyecek kadar seçim için, depremde ölen insanlar için kandırmak istiyorlar. Bunlara inanan evdeki çoluğundan çocuğundan utansın. Allah'a zerre kadar inancı olan varsa ben buradan tüm karakterimle, kişiliğimle hani buna ister inanın ister inanmayın anneler, babalar. Bunları ispat etmek istiyorum. Benim Allah rızası için bu sesimi duyun. Herkese selamun aleyküm.